Aylin hoş geldin.
Hoş bulduk hocam. İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, gayet iyiyim. Çok güzel bir hafta geçirdim. Çok keyifliydi.
Evet, biz de sizlerin verilerini toplamakla meşgulüz bir süredir. Çok keyifli bir dönem kapattık.
Evet.
Olumsuz netice alan arkadaşlarımızı tekrar harekete geçirmek, olumlu netice alan arkadaşlarımızın dolu dolu bir mülakat süreci geçirmeleri için ekip de şu an hala aşağıda çalışıyorlar. Ee, İnşallah pazartesi mülakat eğitimleriyle de başlayacağız. Her bir arkadaşımızın hikayesinin çok farklı olabileceğinden bahsettim Aylin. Ya biri konu çalışmaya daha çok ağırlık vermiştir, biri daha fazla soru çözmüştür. Bazı arkadaşlarımız hiç deneme çözmedim diyor, bazı elli tane deneme çözdüm diyor.
Evet.
Yani her birinizin hikayesi yüzde yüz bir arkadaşımıza kalıp gibi oturmayacaktır. Söylemlerinizden, ifadelerinizden, kararlılığınızdan ki senin tema bence kararlılık olacak. Kararlılığınızdan artık kim ne nasiplenirse bu söyleşilerin öyle bir anlamı oluyor. Kısacık seni tanıyabilir miyiz şimdi?
Tabii ben Aylin iki bin on beş yılında İstanbul Kültür Üniversitesi'nden mezun oldum. iki bin on sekiz iki bin yirmi bir yılları arasında Galatasaray'da, e, kamu hukuku yüksek lisansı yaptım Galatasaray Üniversitesi'nde. Şu anda da İstanbul Üniversitesi'nde kamu hukuku doktora eğitimine devam ediyorum. altı yıllık evliyim. iki çocuk annesiyim. Biri üç yaşında, biri beş yaşında.
Allah Allah.
E, sağ olun, teşekkür ederim. Bu şekilde.
Bu seneki bir derecelerimizi bir söyleyelim önce. Puan hatırlıyorsan puan ve derece.
Adli yargıda doksan virgül küsuratlı bir puan yapmıştım. elli sekizinci oldum. Avukatlıktan geçişte doksan üç nokta dokuz puan yaptım. Dördüncü oldum.
Bekliyor muydun böyle bir derece?
Şimdi belki çok klişe olacak ama gerçekten beklemiyordum. E, çünkü bu sene ben sınavdan çıktıktan sonra cevaplarımı da kontrol etmedim. Kendime öyle bir söz vermiştim, stresli bir bekleyiş olmasın diye. Ve zaman geçtikçe sınav üzerinden de insan acaba yapmış mıydım, yapmamış mıydım, boş mu bırakmıştım, o flulaşıyor gittikçe. Dolayısıyla son birkaç günde acaba kazanmış mıyımdır noktasına kadar gelmişti yani.
Peki ilk gördüğünde o güzel bir derece, dördüncüsün, kiminle paylaştın, ne hissettin?
Eşime açtırdım sınav sonucunu, benim yüreğim kaldırmayacak diye. Ve o ilk önce dereceleri görmedik. Kaz-, çünkü kazanmaya çok odaklıydık. O, bir, böyle bir sevincimizi yaşadık. Aradan bir on dakika geçti falan. Ya acaba kaçıncı olmuşum diye baktıktan sonra sonradan fark ettim yani. Sonra aa derece yapmışım diye tekrar bir mutluluk yaşadık. Sonra işte annemle babamla, geniş ailemle paylaştım. Çok keyifli bir andı tabii.
Evet, güzel bir yazı da yazmıştın. Bana mailden ulaştırmıştın.
Hı hı.
Onu da ben bugün paylaştım. Çok da fazla özelden mesaj gelmiş. Hocam benzeri şeyleri ben yaşıyorum. Çok iyi oldu paylaşmanız diye.
Hı hı.
Yine böyle bir kısaca kendi hikayeni bize bir anlatsan, sonra ben sorular sorsam.
Tamam hocam. Ben iki bin yirmi üç yılının başında, e, şehir değişikliği yapıp tamamen işte işimden istifa edip E, hayatımda büyük değişiklikler yapıp kariyer noktamı farklı bir yöne çevirmeye karar verdim ve hakimlik sınavına hazırlanmaya netleştirdim kafamda. Sonra araştırmalar yapınca işte e, kursunuzla karşılaştım. E, akademiden arkadaşlarla iletişime geçtim. Kursa yazıldım ve iki bin yirmi üç sınavına hazırlandım. Ama bu süreçte çocuklarım, yani ben bu sınava hazırlanmaya karar verdiğimde küçük kızım dokuz aylıktı daha. İşte herkes bana şey dedi, oğlum da ondan iki yaş büyük. Aylin işte çok zor bir süreç, emin misin falan diye. Ama yanımda çok yakın çevremde destek olan ailemden insanlar da oldu tabii, başta eşim olmak üzere, ama herkese böyle bir imkansız bir şeymiş gibi geliyordu. Velhasıl iki bin yirmi üç sınavına çok zorlu şartlarda gerçekten iki çocukla hazırlanmak çok zor. Bir yandan doktora eğitimim devam ediyor. Onun için de çaba göstermem gerekiyor. iki bin yirmi üç sınavında ben üç yüze, ilk üç yüze girmem gerekiyordu. üç yüz ikinci oldum. Sınav sonucunu gördüğümde çok büyük bir hayal kırıklığıydı. Çok büyük bir üzüntüydü. Hayatımın en üzüldüğüm anlarından biriydi diyebilirim. Bir hafta boyunca böyle e, ben nasıl toparlayacağım diye düşündüm. Sonra bir ay içerisinde, bir ay sona erdiğinde ben tekrar kursa yazılmıştım. Tekrar hazırlanmaya karar vermiştim. O süreyi çok uzun tutmadım. Velhasıl iki bin yirmi dört sınavına bu sefer her şey çok farklı olacak. Çok iyi bir netice alacağım diye başladım ve istikrarlı bir süreçte Şubat grubuna kaydolmuştum ben. Şubat'ta başlayıp Aralık'a kadar devam ettiğim bir süreç oldu.
Burada çocuklar ne yaptı bu süreçte?
Vallahi Allah eşimden razı olsun, <laughs> öyle söyleyeyim. Annemin çok desteği oldu. Yani ben buradan e, belki konuşmanın sonunda gene söylerim ama çok kısa şurada söylemek istiyorum. Evli olsun, bekar olsun, çocuk olsun olmasın hiç önemli değil. Aile desteği çok önemli. Yani bu eş desteği, anne baba desteği, sadece sen yapabilirsini duymak bile çok kıymetli. Bunu burada kısacık söylemiş olayım.
Peki Aylin, şimdi Şubat'ta başladım dedin. Oradaki ders çalışma sürecimizi yine ben araya girmeyeyim. Bu tarz yayınlarda ben çok konuşmak istemiyorum çünkü. Nasıl ders çalıştı Aylin? Süreci nasıl ilerletti? Konu nasıl çalıştı? Soru nasıl çözdü? Tekrar nasıl yapıyordu? Bu hazırlık sürecinden biraz bahsedersen bize.
Hı. Ben ilk önce oturdum. Geçen yıl neden kazanamadım? Bu yıl kazanmak için ne yapabilirim? Önce bunu bir tahlil ettim. Ee, benim iki bin yirmi üç yılındaki en büyük e, hatam genel kültür, genel yetenek derslerini e, ikinci hatta üçüncü plana atmış olmaktı. E, iki bin yirmi dört sınavına hazırlanırken ilk önce tarihle başladım. Hatta ilk bir ay sadece tarih çalıştım diyebilirim. Liseden de sayısal çıkışlı biri olduğum için tarihim çok zayıftı. E, iki bin yirmi üç sınavında ben tarihte üç doğru yapmıştım. iki bin yirmi dörtte dokuz net yaptım. Bu benim için çok büyük bir fark yarattı. E, Ben özellikle belirtmek istiyorum. Bu yılki hata ne derseniz bana matematik çalışmamak. <laughs> Yani genel kültür, genel yetenek inanılmaz önemli. Şunu anlıyorum. Hukuk dersleri varken, böyle ticaret hukuku varken, işte E, ceza hukuku varken sanki tarih çalışmak, Türkçe çalışmak, matematik çalışmak, ders çalışmaktan kaçmakmış gibi bir his uyandırabiliyor ama asla öyle değil. Çok kritik. Ben iki bin yirmi üç sınavında hukuk bölümünde elli dokuz doğrum vardı. Tarih yapmadığım için kazanamadım. Çok üzüldüm, çok ağladım. Keşke birazcık tarih çalışsaydım diye. En büyük stratejim her akşam ne olursa olsun yarım saat tarih okuyup yatmaktı. Hiçbir zaman tarihi bırakmadım. Genel kültür, genel yetenek çok önemli. Onun haricinde sizin yirmi günde bir tekrar yapın dediğiniz şeyi oturtmak için çok çaba sarf ettim. Başlarda çok zorlandım. Tekrarlar çok uzun sürdüğü için. Ama son zamanlarda artık çok kısa sürelerde tekrar oluyor. Bunu daha önce yaptığınız söyleşilerdeki arkadaşlardan da duymuştum. Çok o yüzden motivasyonumu hiç bozmadan sıkı tekrara devam ettim. Tekrar çok önemli. Bir de benim kendi adıma çizdiğim yöntem şuydu. Mevzuat okumalarını da önemsedim. Çünkü Soysal Hoca hep derdi, Tayfun Hoca hep derdi. Şu kanunları en az bir kez okumanız lazım diye. Onların en az bir kez okumanız lazım diye numarasını verdiği kanunları ben hep not alıp ders çalışmaktan çok sıkıldığımda, aynı notları okumaktan çok sıkıldığımda o mevzuatlara yöneldim. Ama mevzuat okuması da şöyle değil, biliyorum çok sıkıcı geliyor. Birinci maddeden başlayayım doksanıncı maddeye kadar tamamen okuyayım şeklinde değildi. Derslerde daha çok üzerinde durduğumuz, daha çok çıkabilecek yerler diye hocalarımızın işaretlediği yerler ya da notlarımızda olan E, konuların madde olarak karşılığı ne, madde olarak karşıma gelirse nasıl görürüm diye ben özellikle kamu hukuku derslerinde mevzuat okumalarını e, çok ön plana aldım. Soru çözümü noktasında bütün açıklamaları daima okudum. Defa aynı soruları çözüyor olsam da e, soru açıklamalarını çok ok- okudum. Deneme çözdüğüm zamanlarda doğru yaptığım soruları da ben bunu nasıl doğru yaptım diye üzerinde durdum. Çünkü bazen şöyle oluyor deneme çözerken, iki şık arasında kalıyoruz, işaretliyoruz, doğru çıkıyor. Ama acaba doğru düşünerek mi doğru yaptım diye onları da tahlil ettim. Ee, sonra sizin o e, analiz edin, neyi ya nerede yanlış yapıyorsunuz, hangi konular daha önemli sizin için, bir dersi komple oturup baştan sona çalışmayın yönteminizi çok uyguladım. İdare hukukunda mesela çok takıldığım bazı konular vardı. Sınava son on gün kala e, çok önem verdim o konulara. Nitekim oralardan soru geldi. Anayasada aynı şekilde. Yani bence insanın kendi stratejisini oluşturması çok önemli. Sizin söylediklerinizden, e, bizim gibi arkadaşların paylaştıklarından ben kendime uyan tarafları, Benim için, benim çalışma stratejime en uygun olan tarafları almaya çalıştım. Mesela her sabah altıda kalkamadım, benim için mümkün değildi. Ama herkes kitaplarını on birde on ikide kapatıp yattığında ben açtım, tarih okudum, anayasa okudum gibi. Bu şekilde bir stratejiydi benimki.
Kaynaklarla alakalı durumun nasıldı? Çok fazla soru bankası bitirdin mi? Konu anlatımındaki durumun neydi?
Ben e, konu anlatımını hiç bırakmadım. Yani yoğun olarak soru çözmeye geçtiğim zamanlarda bile notlarımı hiç bırakmadım. Hep okumaya devam ettim. Artık son zamanlarda hani böyle konu çalışmaktan ziyade sorulara yöneldiğimiz bir dönem olduğunda da günümü böldüm mesela parçalara. Bugün öğlene kadar şu dersin şu konusunu çalışacağım. Öğleden sonra da aynı dersle ilgili şu soruyu çözeceğim. E, bazen şöyle oluyor. Konuyu çalışıp hemen arkasına o konuyla ilgili soru çözünce cevaplamak çok kolay oluyor. Bunu Ufuk Hoca hep söyler ticaret hukuku derslerinde. Araya iki gün koyun, üç gün koyun, öyle deneyin diye. Bazen de şöyle yapıyordum. Öğlene kadar anayasa çalışıp, öğleden sonra idare hukuku sorusu çözüp, işte akşam tarih çalışıp, ertesi gün sabahtan idare konu çalışıp, öğleden sonra anayasa soru çözmek gibi. Son yirmi günümde bütün dersleri baştan sona bitirmeyi hedefledim ve sınavdaki sıraları neyse derslerin o şekilde gittim. Anayasa hukuku, idare hukuku, idare yargılama usulü gibi. Çünkü bunlar zaten belli konuları ortak, birbirinin arkasından gelen dersler olduğu için ve daha önce geçen seneki kazananlardan bir arkadaştı galiba bu stratejiden bahsetmişti. Benim çok işime yaradı, tavsiye ederim diye. Ben de denediğimde faydasını gördüm çok. Yani bu dersleri böyle birbiriyle benzer olan borçlardan sonra ticaret gibi arka arkaya çalışmak da bana çok fayda getirdi. Ama böyle çok ya binlerce soru çözdüm falan diyemem. Ben o kadar çok soru çözmek yerine konuları çok fazla tekrar edip sorularda takıldığım yerlerde mevzuat açıp bakıp ya da işte konulara geri dönüp açıp bakıp öyle. Toplamda da yirmi yirmi beş arası herhalde deneme çözmüşümdür, daha fazla değil.
Hı. Denemeler nasıldı? Gelişimini gözlemleyebiliyor muydun? Moralin mi bozuluyordu? Seni motive mi ediyordu?
Şöyle söyleyeyim, benim yetmiş bir net yaptığım deneme de oldu, doksan yedi net yaptığım deneme de oldu. Öyle geniş bir aralık. yetmiş bir net yaptığım gün sınava bir ay vardı ve e, eşime şey dedim, acaba olmayacak mı ya, ben bir yerde yanlış mı <laughs> yapıyorum diye. Dedi ki e, kendini iyi hissedeceksen öğleden sonra bir deneme daha çöz. Ya yorgunum ama kafamı toparlam, yani moralimi düzeltmem lazım diye öğleden sonra bir deneme daha çözdüm. seksen iki net yaptım. Yani çok değişken, çok fark ediyor. Dolayısıyla böyle oraya takılıp da çok moral bozmamak lazım. Hiç moral bozmamak lazım. Tabii ki oradaki çıktıları görmek lazım, nerelerde takılıyorum diye, ama çok yüksek netlerde de çok mutlu olmamak lazım. Yani doksan yedi net yaptığımda da şey demedim. O tamam bitti ben <laughs> süperim Demedim. Ertesi gün kalkıp çalışmaya devam ettim. Analiz edebilmek çok önemli. Ben her zaman mesela denemelerde hep böyle matematiğimde bir sıkıntı vardı. Nitekim gerçek sınavda da düşük bir net geldi. Yani o birazcık daha yüksek olsa belki birinci olurdum.
<laughs>
<laughs> Nasip olmadı. Yani velhasıl denemeleri iyi değerlendirmek ve son bir ayı bence o denemelerdeki yanlış yaptığımız konulara yönelerek geçirmek önemli.
Çok haklı. Şimdi bu tarz söyleşilerde benim en çok sevdiğim şey Aylin, daha çok bana ne soru geliyor? Ben size sorayım ki sizin ağzınızdan cevap gelmiş olsun istiyorum. O da şu. Şimdi evlisin, e, evliliğin haliyle bir sorumluluğu var. İki yavrun var. Allah sağlık, sıhhat, uzun ömürler nasip etsin diyelim.
Aa, abi.
E, bir yandan doktoran var ki doktora zaten çok emek isteyen bir şey. O kadar emek vermişken onu da bırakamaz insan belli bir seviyede. E, bir yandan da sınava hazırlanmışsın ve iki kişiyle küsuratlarla sınavı kaybetmişsin. Şimdi öğrenci, bu, bu durumda olan çok fazla öğrenci oluyor bu arada.
Evet.
E, ben vazgeçeyim, B planıma geçeyim. Ama bir yandan bu mesleği çok istiyorum. E, ben başlarsam aynı senaryoyu yine yaşarsam ne olacak gibi haliyle sen de bunları yaşadın.
Evet.
Buradan nasıl çıktın? Hiç böyle süreç içerisinde acabaların oldu mu? Ne önerirsin bu durumda şu an olan iki bin yirmi dörtte senin iki bin yirmi üçte yaşadığını iki bin yirmi dörtte yaşayanlara ne söylersin?
Evet. Şunu söylerim. Bence e, bu bir ilk deneyişse e, her zaman ikinci bir şans verilmeli. Eğer çok istiyorum, bu e, biraz daha bu iş için fedakarlık yapabilirim denilebiliyorsa bir kez daha, bir şans daha mutlaka verilmeli. Özellikle böyle ucundan kaybeden arkadaşlara gitsin bu mesajım. Ben hep böyle ilk bir hafta şey diye dua etmiştim. Allah'ım bana tekrar ayağa kalkacak, tekrar çalışabilecek güç ver. Orada bile kendime verdiğim mesaj tekrar çalışacaksın, tekrar deneyeceksin şeklindeydi. Bence kolay vazgeçilmemeli. İnsan hep kendi hayatındaki olumsuzlukları düşünüyor ve görüyor. Bu bende de var. Sanki bütün problemler bize geliyormuş, en zor hayatı biz yaşıyormuşuz gibi. Maalesef çok büyük zorluklarla mücadele eden ve bu sınavları kazanan bir sürü insan var. Dolayısıyla şey demek lazım. Yani ben şu an evet böyle bir zorluk yaşıyorum ve bu beni e, biraz geri çekiyor olabilir. Ama başkalarını da başka sebepler geriye çekiyor. Benim de mutlaka onlara göre pozitif bir tarafım var. Bazı insanlar daha e, kısa sürede çalışma stratejisi geliştirip daha az zamanlarda daha çok iş yapabilirler. Kendini Başkalarıyla kıyaslamak çok doğru değil. O yüzden ya benim işte çocuğum var, benim mesaili işim var gibi şeyleri bir kenara bırakıp oturup rasyonel bir şekilde ben ne kadar vakit ayıracağım bu işe, ne kadar vakte ihtiyacım var, saat kaçta ne kadar çalışırsam, sabah erken mi kalkarım, akşam geç mi yatarım, bunları planlayıp olacak gibi ben buna dayanabilirim, bu mesleği de çok istiyorum deniliyorsa bence kesinlikle vazgeçilmeyip bir şans daha verilmeli.
Süper. Şimdi iki soru daha soracağım, sonra toparlayalım. Ee, bir tanesi Şubat ayında başlamışsın, akademide yola çıkmışsın.
Hı.
Bazı arkadaşlarımız var ki ya yorulur muyum, sıkılır mıyım, böyle son üç dört ay kala mı sınava hazırlansam gibi diyenler oluyor.
Hı.
Onun da kendi içinde riskleri olmakla birlikte. Sen ne önerirsin?
Hı.
Yani erken başlamanın bu anlamda avantajını gördün mü?
Ben ilk yıl Mayıs grubundaydım. İkinci yıl e, Şubat grubuna kaydolmamın sebebi e, sürece bir an önce tekrar gireyim, iyice kopmadan şeklindeydi. Bence biraz şununla ilgili. Biz bunu e, akademiden arkadaşlarla da aramızda istişare ederken hangi gruba kaydolmak daha iyi olur acaba diye konuşurken hep şey derdik. Bazı insanlar sürece süreç uzadıkça, yayıldıkça e, tempoyu düşürür, işte yorulur, sıkılır, böyle şeyler yaşayabilir. Kimisi de uzun süreçte daha yayarak, daha yavaş çalışarak daha rahat eder. Bu biraz kişisel seçim gibi. Ben uzun soluklu çalışmalara akademik kariyerden dolayı alışık bir insan olduğum için beni yormayacağını düşündüm. Ama bazısı der ki ben bir yıl boyunca aynı sınava hazırlanamam. Ben daha kısa sürede kompakt bir şekilde başlayayım, bir kamp gibi bitireyim. Onun için mesela Temmuz grubu çok daha mantıklı olabilir. Biraz işte neye daha çabuk uyum sağlarım, ne bana iyi gelir onu görmek lazım.
Son sorum, akademi hakkında üç kelime. Klasiktir, hep soruyorum biliyorsun yayınlarda.
Ah, akademi hakkında üç kelime. Bir kere e, ilki e, dostluk diyeyim. Ben çok güzel hem akademide çalışanlardan çok dostça bir yaklaşım gördüm. Hem de bu vesileyle çok dostluk kazandım. Strateji, çok <laughs> önemli stratejiler kattı bana.
<laughs>
Yol gösterdi yani. Çünkü burada aldıklarım olmasaydı yapamazdım. Üçüncüsü çok adil bir ortam, onu söyleyebilirim. Herkese eşit yaklaşım var. Çok duyarlı bir ortam, çok ulaşılabilir bir kurum.
Vallahi çok teşekkür ederiz. Aylin, çok güzel şeyler anlattın. Yani daha da dinleriz seni aslında. <laughs> Ama şimdi iki arkadaşımız daha var.
Evet.
Onları da dinleyeceğiz. Ee, ağzına sağlık. Tane tane birçok konudan bahsettin. İnşallah feyiz alacak arkadaşlarımız seneye bu vakitlerde de onlar kendi hikayelerini anlatacağı noktaya gelirler. Ee, eş, eşine de bizim adımıza bir teşekkür et yani.
Hocam.
Andık madem onu. <laughs> O, o da destek olmuş. Onun da emeği var yani.
Çok çok büyük yani ailenin emeği zaten çok büyük oluyor.
<laughs> Evet, selam olsun hepsine. Çok teşekkür ederiz. Ağzına sağlık.
Çok sağ olun hocam.
Görüşmek İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Görüşmek dileğiyle.